Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Bilkent'te ikinci dönemin ders programı açıklandı. Şimdi şöyle temel bir yani niye benim pazartesi günü 3 saat, salı günü 3 saat boşluğum var aralarda veya aynı şekilde çarşamba günü. Yani cuma günü sabahtan dersim yok, öğleden sonra okula git. Yurtta kalan birisi için olabilecek bir program ama yurtta kalmayan biri için gerçekten çok zor bir program. Yani bu programı kim belirliyor? Onu geçtim. Geçen dönem ders aldığım hiçbir hocadan tekrar ders vermişler. Hocaların hepsi değişmiş. Yani niye farklı hocadan ders almak zorundayım? Hani aynı hocadan devam edeyim. Tamam, mesela fizikten alamıyorum çünkü soyutla çakışıyor. Soyutu başka hoca açmıyor. Tamam ama ya bari kalkülüsten Alice'den Sartoz'dan alayım. Benim niye hocam değişiyor? Ya ben Bilkent'in bazı şeylerini anlayamıyorum. Ders programı da böyle. Yarın ders programını değiştirmeye çalışacağım ama yani ders programını çok değişik bir şekilde açıklıyor Bilkent ve hani bu programı neye göre yapıyorlar çok merak içerisindeyim gerçekten.